Sizin en hayırlınız faydalı işler yapandır diyen bir medeniyetten geliyoruz. Sayın Valime koordine ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Ahmet Deniz abimizle bunu uzun süredir konuştuk. Tam istediği noktaya biraz geç geldik ama geldik. Burada ileri yaş bakımla alakalı hakikaten şehirde çok büyük bir talep var Sayın Valim. Geçen gün Uslu ailesiyle de Alzheimer merkezini imzaladık. Hakikaten insanoğlu ömrü uzuyor. Şehirlerde bu ihtiyaç daha da artıyor. Alleben Göleti'nin orada yer ve mekan çok güzel olan bir merkezi Ahmet Deniz abimizin hayırseverliğiyle, sizin koordinasyonunuzla, bizim ekibin bütün teknik çalışmasıyla, aslında Gaziantep modeliyle, birlikte rahmet var, birlikte güç doğar modeliyle başarmış olacağız. Bu yıla bereket getirsin, imzalarımızı çoğaltsın. Doğumdan ölüme bu şehrin sorunlarının altından kalkma gücü versin diyorum.
Gaziantep özel bir kent. Bunu her zaman söylüyoruz. Hayırseveriyle özel, belediyeleriyle özel, çalışma şekliyle özel. İşte yine bunlardan birini biraz sonra imzalarımızla yansıtacağız ve şehrin gerçekten ciddi bir ihtiyacı olan bir alanda bir boşluk dolmuş olacak. İleri Yaş Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimiz şimdiden şehrimize hayırlı olsun.